Randevu nasıl alındı? Kolay oldu mu? Ne zaman alındı?
Ya randevu daha yeni boş ya şimdi. Yeni başladığı için alındı. Bir hafta sonraya zor alıyoruz. Vermiyor yani, sistem vermiyor. Bizim şeyimiz doldu diyor.
Kotamız.
Ha, yıllık kotamız doldu diyor. Sistem onu gösteriyor, alamıyor.
Randevu almak şu anda da mucize gibi bir şey oldu. Artı sabahtan beri bekliyoruz. Yani reziliz, kepazeyiz ya.
Ne yönden abi?
Vallahi ne yönden olacak? 2 saattir diyorum ya, saat 6'da falan geldik, daha bekliyoruz, daha bekliyoruz. İki adım yol yürümüşlüğümüz yok ya.
Siz iyi kötü randevu almışsınız.
Vallahi.
Randevu alamayanlar da var. Onların
Alamıyoruz, alamıyoruz ya. Şu anda 20 25 kilo randevu alamıyoruz. Kilitli.
Senin de daha derilecek yerlerin var.
Evet, verilecek yerlerim var. Adam 2 saattir bekliyoruz, bir kişi alamıyor.
Nasıl çözüm?
Vallahi bilmiyorum, bekliyoruz. Yani bir çözüm bekliyoruz yani. Çözüm olması da lazım yani. Çözüm olmazsa daha arpaların daha %10'u deriliyor belki de. Gerisi ne olacak? Daha yarın komple derildiğinde, buğday girildiğinde ne olacak? Buğdaya girildiğinde ne olacak? Tüccar alsa en fazlası 5,5'a alır.
Kaçtan alıyor?
Arada fark 2 lira. 5,5'a alacak. Burada da devlet desteğiyle 7,5 oluyor. 2 lira fark biniyor arada. 2 lira gidiyor. Selamun aleyküm. 2 lira zarar. Bu 20 ton mahsul satsam bu 40 bin lira eder. 40 bin lira benim bugün bir ihtiyacımı görür. Mecburen tüccara dayı diyeceğiz gayrı ondan sonra.